Merhaba, ben Önder. Umarım çok iyisindir. Hoş geldin. E, mod terapisinin son bölümü. Bugüne kadar biliyorsun hem uyum bozucu genel olarak e, modlardan bahsettim. Ondan sonra da e, ebeveyn modlarından en son. Ondan önce de çocuk modlarından bahsettim. Tabii bunlar uyum bozucu modlar biliyorsun. E, işlevsiz aslında. İnsanın hayatla olan uyumunu aslında bozan, onu e, daha işlevsiz bırakan, daha maladaptif e, modlardan bahsediyoruz. Aslında çok faydalı modlar da var. E, çocuklarda işte incinmiş çocuk modu, mutlu çocuk modu, o e, pozitif mod tabii. E, diğer bir negatif mod da e, uyum bozucu diyelim, negatif demeyelim ama kızgın veya dürtüsel çocuk moduydu. Ondan sonra da ebeveynlerde de işte talepkar ebeveyn modu ve cezalandırıcı ebeveyn modundan bahsetmiştim. Orada da kendi içinde talepkar ebeveyn modu, özellikle duygu ve başarı odaklı talepkar ebeveyn modu olarak ikiye ayrılıyordu. Bunlar tabii e, gerçekten e, insanın hayatını zorlaştırıcı modlar. Çok fazla açıkçası e, yaşam hem onlarla kolay değil hem de yaşam onlar için kolay değil. E, dolayısıyla zaten e, modlarla ilgili, uyum bozucu modlarla ilgili en çok e, söylenecek şey, en önemli belki noktalardan biri. E, bunların hem kendilerine, bu moda sahip insanların hem kendilerine hem de e, başkalarının özellikle yakın ilişkide oldukları insanların hayatlarını zorlaştırabilme e, ihtimali çok olması. Dolayısıyla e, bu modları bilmemiz bizim e, çok daha e, bence ayaklarımızı yere daha sağlam basmamıza yardımcı olacak diye düşünüyorum. O yüzden de çok önemsiyorum. E, bayağı bir bölüm yapmış oldum. Galiba on bölüm sadece mod terapisine ayırdım. E, çünkü gerçekten önemli. Bundan sonraki e, bölümlerde birkaç bölüm ara, ara bölüm yapacağım. Sonra e, Aşık Olmak diye bir kitap var. O kitabı da şöyle burada. Seninle paylaşayım şimdiden. Bu, bu kitap üzerinden biraz konuşmak istiyorum. Ondan sonra da şimdiden söylüyorum. Bu The Myth of, The Myth of Normal diye bir kitap var Gabor Mate'nin. E, o kitaptan e, şey yapacağım. Kapağını çıkardığım için böyle siyah e, şeyde görüyorsun e, kapaklı olarak. E, bu kitaptan da çokça bahsedeceğim. Burada hem travma hem stres hem e, çocukluk e, başa çıkma e, şeyleri, modları aslında, e, mekanizmaları ve bir sürü şey, e, toksik kültür ve diğer bütün açılardan incelemiş. Bu iki kitaptan e, açıkçası e, bahsedeceğim. Ve orada tabii bahsederken de birçok şey anlatacağım sana. Şimdi ben sağlıklı yetişkin moduna geçeyim. Bu en önemli mod zaten. Bizim dediğimiz gibi, önceki bölümlerden e, de bildiğin gibi E, çocuk benliğimiz var, çocuk egomuz var, yetişkin egomuz var, yetişkin benliğimiz ya da bir de ebeveyn benliğimiz var. E, bunlardan tabii en sağlıklı olan yetişkin modu Türkiye'de. Daha önceki bölümlerde yine söylediğim gibi ne yazık ki yetişkin mod, yetişkin ego çok e, güçlü değil, güçlendirilemiyor. Çünkü e, ayrışma çok zor ailelerden çocukların. Dolayısıyla kaç yaşına gelirse gelsin çocuklar e, ebeveynlere daha çok e, bağımlı oluyorlar. E, bunları da ben ayrıca anlatacağım işte e, önümüzdeki bölümlerde. Ama yetişkin modu, sağlıklı yetişkin modu bence gayet e, pozitif bir mod. Ve burada e, kitapta da diyor ki adeta bir üst mercidir diyor. Gerçekten doğru. E, ruhsal oluşumlara yönelik sağlıklı bir genel bakışa sahiptir. En önemlisi bence durumlar, davranışlar, hisler uygun şekilde yaşanıyor bu modda ve tatmin ediliyor. Sağlıklı ben fonksiyonları da diyebiliyoruz buna. E, bunlarla neler yapabiliyor mesela e, bu noktada? E, mesela aldığın bir red yanıtı seni çok fazla sarsmıyor. İçerlemiyorsun konuşmalar dolayısıyla. Seninle ilgili olduğunu düşünmüyorsun. Oturduğun yerde insanların sana baktığını ve senin hakkında olumsuz şeyler konuştuğunu düşünmüyorsun. Bunlarla uğraşmıyorsun. El alem ne der demiyorsun. Ee, anlaşmazlıklarla baş edebiliyorsun. Ee, uzlaşmalar senin için daha önemli oluyor. Çatışmalardan kaçınıyorsun mümkün mertebe. Ee, kendi isteklerine başkalarının ihtiyaçları, gereksinimleri arasında e, gerçekten makul bir denge kurabiliyorsun. Ee, hangi hislerin hangi durumlardan kaynaklandığını ve o an nasıl duyumsandığını da gayet iyi biliyorsun, hissediyorsun. Ve yetişkinlik, şunu söyleyeyim, Doğan Cüceloğlu'nun e, bu konuda kitabı da var. Yetişkin çocuklarla ilgili. Bizim toplumda aslında yetişkin görünümlü çocuklar e, vardır. Ve bunlar ağırlıktadır ne yazık ki. Çünkü dediğim gibi işte çocuklukta gereksinimleri karşılanmayan, çocukluk travmaları çok ciddi anlamda hayatlarını etkilemiş olan ve bunları nasıl işleyeceklerini, nasıl e, iyileştireceklerini e, bilmeyen ve bu konularla çok uğraşmayı da sevmeyen, yüzleşmekten çekinen çünkü kendisiyle. Bunun acı ya daha fazla acıya neden olacağını düşünen yüzleşmenin bizatihi bu yanılgıya kapılan insanlarla dolu. O yüzden yetişkin bir birey, olgun bir birey, anda olan, huzurlu bir birey anlamına geliyor. Dolayısıyla bu, bunu da çok önemli buluyorum bu modda da. Ve burada tabii e, daha çok yetişkin istek ve ilgileri e, ve, ve görevleri, zevkleri daha ağır basıyor.
Ve hiç kimsenin mükemmel olmadığını da farkına varıyorsun. E, genel olarak özellikleri diye bir bölümde e, şunu yazmış yazar. Demiş ki sağlıklı ben fonksiyonları gösterir. Evet. Durumları, anlaşmazlıkları, ilişkileri ve, ve diğer gerçekçi ve diğer konuları gerçekçi şekilde değerlendirebilir. Küçük sorunlarda olumsuz duygulara yenilmez. Kendi ve diğerlerinin isteklerini algılayabilir ve aralarında bir denge kurabilir. Taahhütlerini, görevlerini, ödevlerini yerine getirir. Sorun çıktığında yapıcı çözümler arar. Yetişkin eğlenceleri ve ilgilerine merak duyar demiş. Ee, şimdi kuvvetli bir çocuk moduna sahip olan insanların çoğunlukla güçlü bir yetişkin moduna sahip oldukları da ya da tam tersinin gerçekleştiği her zaman görülür diyor. Bu da çok önemli. Demek ki mutlu çocuk modu olan bir insanın aynı zamanda da sağlıklı yetişkin modu e, gelişkin oluyor. Dolayısıyla bu tip insanlar e, bu modun daha az, yani sağlıklı yetişkin, yetişkin modunun daha az geliştiği insanlara göre çok daha ruhsal açıdan iyi durumda oluyorlar. Bunun için güçlü bir sağlıklı yetişkin modunun e, olabilmesi için en önemli şart çocukluk ve gençlik çağında çocuksal ve insani gereksinimlerinin karşılanmış olmasıdır. Bu çok önemli. Çocukken sevmeye layık olduğumuz ve kendi ihtiyaçlarımızın karşılanmasına hakkımız olduğunu hissettirilmişse, e, alay edilmeden ve cezalandırılmadan duygularımızı özgürce dile getirmemize izin verilmişse, bağımsız olabilmiş ama bununla birlikte sınırlarının da olduğunu fark etmişsek, o zaman sağlıklı yetişkin moduna sahip olmak için iyi bir temel atılmış demektir. Yani hem çocuksal hem de insani gereksinimler diyor. Tabii işte hep bahsettiğim temel gereksinimler, temel ihtiyaçlar, anlamsal, e, cep ihtiyaçları, efendime söyleyeyim, e, duygusal, düşünsel ihtiyaçlar, bütün bunların her birinin aslında çocukken giderilmiş olması. Hatta bunlar ana rahminden itibaren başlıyor. Dolayısıyla anneyle kurulan o bağ, oradaki stres e, durumu seviyesi, yaşama bakış açısı, annenin çocuğu ana rahmindeyken bile etkilemeye başlıyor. Çünkü şu bilgiyi de vermiş olayım. İnsan doğduktan sonra e, öncelikle duygusal e, e, sinir sistemi aslında duygusal e, yanı aslında gelişiyor. Dolayısıyla o duygusal yanla ilgili olan bütün her şeyi emiyor. İşte bu örtük belleğe bunu alıyor aslında ve annenin hissi, oradaki e, bakım veren figürün hisleri, stres seviyeleri vesaire çocuğu doğrudan çocuğun e, ruh halini duygusal e, açıdan etkiliyor. Bu çok önemli bir bilgi çünkü bizler genellikle bu bilgilerden yoksun yetiştiriliyoruz. Yani belki e, pediatrik olarak da bu bilgilere sahip değiliz. Pedagojik olarak da öğretmenler bu bilgilere genellikle sahip değil. Yani çocuk duygusal beyni öncelikle gelişiyor. Yani bu, bu e, şey çok önemli, bu bilgi çok önemli. Dolayısıyla bu, bu duygusal yanının özellikle e, çok etkilendiğini, tehlikelere maruz kaldığını ve bu noktada kendisini bir şekilde koruma altına almak zorunda olduğunu, bilişsel tarafın yani analitik tarafın e, daha sonra gelişiyor olması, işte bu neokorteks tarafının ön bölümün özellikle e, yirmi beş yaşına kadar devam ediyor. E, ve dolayısıyla bu analitik yaklaşım, bilişsel e, kabiliyetler aslında beceriler çok gelişkin değil. Dolayısıyla iki yaşında, bir yaşında bir bebek annesinin neden öyle davrandığını, nasıl, hangi sebeple öyle davrandığını bilemiyor. İşte bütün bunları e, bir şekilde bunlarla başa çıkmak için de uyumlanıyor. Ama uyumlanma doğal ve olumlu bir uyumlanma olmuyor. Kendisinden vazgeçerek uyumlanıyor. İşte bütün bunlar sonraki yıllarda da onun peşini bırakmıyor. Ve o zaman onu kurtaran bu başa çıkma mekanizmaları ileride ona başına bela açmaya başlıyor. Çünkü artık onun için zararlı ortam veyahut da o ortamdan uzaklaşmış oluyor. Ama e, gereksinimlerin karşılanmadığı ortamdan diyelim. Yani güvende hissetmediği ya da tutarlı ilgi alaka görmediği için kendi otantik özelliklerinden vazgeçerek bağlantıda olma, bağlanma ihtiyacını gidermeye çalışan çocuğun o içindeki eksikliği e, nedeni olan ortamın ortadan kalkmasına rağmen yetişkin, e, e, erişkin olduğunda, ergen döneminde ve sonrası yetişkin döneminde de ne yazık ki e, benzer e, paternleri e, hayatında e, fonksiyonel olarak yaşıyor ve e, bir şekilde bunun farkına varamıyor zaten. İşte bu nedenle e, şey çok önemli. O temel gereksinimlerin karşılanması çok önemli. Bu tip e, insanlar karşılananlarda gerçekten çok mutlu bir hayat sürebiliyorlar. E, varsa böyle tanıdıklarınız lütfen yazın. Şimdi vaka örnekleri var. Mesela ne demiş? En zaten mutlu çocuk modundan tanıyorsunuz. Önceki bölümlerde e, belki bundan zaten bu vakadan bahsetmişimdir. Hem kendisi hem de kocası çalışmakta ve üç çocuklarına ikisi birlikte bakmaktadırlar. Bunu dengelemek için sadece mutlu çocuk modunda değil, aynı zamanda güçlü bir sağlıklı yetişkin moduna da ihtiyaç duymaktadır. Böylelikle önceliklerini belirleyebilmektedir. Zira her sorun dengesi, her sorun dengesini bozmamaktadır. Ailesine zaman ayırabilmektedir. Sessizliğe ve dinlenmeye ihtiyacı olduğunda bunu ifade de edebilmektedir. Ayrıca sağlıklı yetişkin modu nedeniyle düzenli spor yapmak için yeteri kadar disipline sahiptir ki bu da iyi bir ruhsal denge için önemli katkı sağlayabilir. Yine Rosemary ile ilgili yine daha önceki bölümlerden e, bahsetmiş olabilirim. Uzun yıllardan beri büyük çaba ve tutkuyla işine bağlıdır. Ve yıllarca kendini feda etmeye yatkınlık duymuştur. Duygu odaklı talepkar ebeveyn modu gelişmiş olan bir insandır yani.
Geçirdiği ortopedik disk rahatsızlığı sonrası kendine önem vermeyi ve daha önce olduğu gibi tüm enerjisini başka insanlara bakım vermekle harcamamayı öğrendi. Artık kendisi için de dinlenme zamanı ayırıyor. Yürüyüş yapmaya başladı ve haftada bir saunaya gidiyor. Ayrıca senelerdir kendisi için yorucu olan iki arkadaşlığını sınırlandırdı. Bu iki kız, kız arkadaş sürekli olarak kendisinden yardım istiyordu ama Rosemary'nin yardıma ihtiyacı olduğunda onlar orada değildi. Şimdi görüyorsun, e, burada sağlıklı yetişkin modunda kendini ifade edebilme, hayır diyebilme, sağlıklı bir düzeyde e, hayır diyebilme. Çünkü evet demek de çok önemli. Bir şeyi evet diyebilecek kadar e, istemek ve onu gerçekten yeri geldiğinde evet de hayır demek yerine evet demeyi tercih etmek de çok büyük bir olgunluk. Ama hayır diyememek kendi alanını korumak için, kendi kişiliğini, kendi karakterini, şahsiyetini e, devam ettirebilmek ve onunla e, uyumlu bir şekilde yaşamına devam edebilmek için mutlaka sınırların ihlal edildiğinde sağlıklı bir öfkeyle hatta hayır bana bunu yapamazsın, ben bunu kabul etmiyorum diyebilmen çok önemli. Bu hayır birçok anlama geliyor. Sadece şey değil yani. Bu yap, yapmak istemiyorum. Hayır işte oraya gitmek istemiyorum. Hayır bu bana göre... Hayır. Gerçekten senin alanın, sınırların ihlal edildiği her durumda aslında hayır diyebilmen lazım. Bu iş hayatında olabilir, patronunla senin arandaki ilişkide olabilir veya senin çalışanınla arandaki ilişkide olabilir. Bu sınırları korumak anlamına gelen bir şey. Ee, hayır deyiş. Dolayısıyla sen hayır dediğinde ne istediğini bilen bir yerden bunu söylüyorsun. Sen diyorsun ki ben bunu yapmak istiyorum çünkü bu bana şu faydayı sağlayacak ama ben bunu ben şu, ben e, diğer bir meseleyi içine girmek istemiyorum çünkü bu bana zarar verecek. Bu benim için iyi değil, hayırlı olmayacak. Dolayısıyla belki de bütünün hayrına olmayacak. Dolayısıyla hem kendi bireysel gereksinimlerin açısından hem de toplumsal e, nedenlerle sen e, istemediğin şeyleri yapmaz e, hale getiriyorsun kendini. Ve bu da veya ne istediğini söyleyebiliyorsun. Diyorsun ki ben böyle olmasını istiyorum. Veya ben buraya gitmek istemiyorum, oraya gitmek istiyorum. Hakkaniyetli bir tutum sergilediğin ortamlarda senin de o aynı şekilde karşı taraftan hakkaniyetli davranmasını beklemen gibi. Bunu da sözle ifade etmen gibi mesela. Bütün bunlar sağlıklı yetişkin modunun ayrılmaz parçası. Peki bende böyle bir modun olduğunu nasıl anlarım? Bir kere moddayken kendini iyi hissedersin.
Ama tabii ki üzülürsün, tabii ki sıkılırsın, tabii ki öfkelenirsin. Sağlıklı öfke e, her zaman olması gereken bir şey. Ama günlük sıkıntılar senin açından boğucu değildir. Çünkü sen onların bir şekilde üstesinden gelmeyi, onlarla baş edebilmeyi, onları e, daha önceki bölümlerde aslında bu e, çocuk modunu ba- e, başlamadan önce e, şeyden bahsetmiştim. E, uyum bozucu bu şey duygu durumlarıyla başa çıkma modları, yani e, neler yapman gerektiğiyle ilgili işte aşırı telafi vardı filan. E, kabul vardı, teslimiyet vardı vesaire. E, işte bunları bunları hepsini aslında daha sağlıklı bir yerden e, şey yapabiliyorsun. E, aktive edebiliyorsun ve bu hayatını kolaylaştırıyor aslında bir noktada. Önemli olan bu moddayken kendinizle iletişim içinde olmanızdır. Yani yine burada daha mindful, daha bilinçli bir farkındalık hakim. Gözlemleyen bilinciniz yine devrede her zaman ve anda neler olup bittiğini aslında kendinize o anda söyleyebiliyorsunuz. Ya da en azından çok kısa bir süre sonra. <clears throat> Kendi duygularınızı, güncel ihtiyaçlarınızı ve o anda neye ihtiyaç duyduğunuzu hissediyorsunuz. Hissetmek. İşte bu somatik belirtiler, bedende olan bir takım şeyler, işte mide ağrısı veya işte bir takım kas ağrısı, e, bel ağrısı gibi veyahut da buna benzer bir takım içindeki o e, kıvılcımlar, o ne bileyim heyecanlar vesaireler, bunların hepsini hissediyorsun. Yani duygularınla aslında hemal, hemal olabiliyorsun ve onların farkındasın. Sağlıklı yetişkin modunda içsel olarak hiç gergin değilsinizdir veya çok az gerginsinizdir. Ve zaten bu dışarıdan anlaşılır, yani enerjiniz de zaten bunu dışa yansıtır. Sorunlarla ve anlaşmazlıklarla başa, baş etmek için kaçınma veya abartılı kendini feda etme davranışlarına ihtiyacınız yoktur. Ee, aşağıdaki sorular sağlıklı yetişkin modu ile ilgilidir demiş. Ne, neymiş bunlar? Hislerimi ne zaman dile getirmem gerektiğini ve ne zaman gerekmediğini biliyorum. Sorunları duygularım tarafından boğulmadan akıllı şekilde çözüyorum. Hayatımda yeteri kadar sağ, sağlamlık ve güven olduğunu düşünüyorum. Haksız şekilde eleştirildiğim veya kullanılmış olduğum duygusuna sahipsem bunu kendime itiraf edebiliyorum. Ve dolayısıyla da e, bunu hayatımıza aslında yaygın hale getirmemiz de gerekiyor. E, diğer insanlarda da yine sen e, sağlıklı yetişkin modunu anlamak istersen yine bu, bu e, bütün özelliklere sahip. E, bir, bir durum yaşadığında mesela çok ciddi anlamda sıkıntılı bir durum yaşadığında bunu gayet akılcıl bir tutumla ele alıp bununla ilgili uzlaşmacı bir tavır sergileyebiliyorsa ve e, kavga etmek, çatışmak yerine birinci duygularıyla hareket edebiliyorsa, yani eğer üzüldüyse üzüldüğünü söyleyebiliyorsa, korktuysa korktuğunu söyleyebiliyorsa, duygularıyla barışıksa ve duyguları bastırma gereği duymuyorsa e, ve kırılganlığını, bu vulnerability dediğimiz daha önceki bölümlerde kırılganlığını paylaşabiliyorsa e, dış dünyayla, o zaman o insanın sağlıklı yetişkin moduna sahip olduğunu düşünebilirsin.
E, dolayısıyla işte bu içerleme, alınma, e, kendini e, uzaklaştırma, bulunduğun ortamı terk etme, ani reaksiyonlar verme, o incinmiş çocuk modunun özellikle e, tavrı ya da dürtüsel çocuk modu. Bunları eğer yapma gereği duymuyorsa, sen ona ağır konuşsan bile o seninle belli bir şeyde e, saygı çerçevesinde konuşabiliyorsa, hassasiyet gösteriyorsa, etkiye tepki vermek yerine e, doğrudan etki yaratmaya odaklanıyorsa, bunu hep söylüyorum zaten, o zaman o insan yüzde yüz sağlıklı yetişkin moduna sahiptir. Ben e, hakikaten çok önemli buluyorum. Şimdi bir de e, bu son bölüm olduğu için e, biraz da bir üç beş dakikada e, şeyi e, şurada özellikle bir tablo şeyi var kitapta, onu ondan bahsedeceğim. Sağlıklı yetişkin modu ile diğer uyum bozucu modların ayırıcı özellikleri e, başlığı altında. Görev tamamlama disiplin açısından ele almış. Kendini eleştirebilmek, keyif eğlencenin dozunu kaçırmak, öfkenin ifade edilme biçimi, duygulardan kaçınmak, kontrolü üstlenmek şeklinde altı tane başlık açmış, alt başlık. Sağlıklı yetişkin moduna sahip olan insan görev tamamlama disiplin alt başlığı açısından şöyle davranır. Görevlerini yerine getirir ve disiplinlidir. Ama bunu yaparken kendi sınır ve ihtiyaçlarını da göz önünde bulundurur. Örneğin hırslıdır ve görevlerini yerine getirir ama çalışmalarına ara da verir ve kendine dinlenme dönemleri koyar. Peki uyum bozucu modları hakim olan bir insan nasıl davranıyor? Görev tamamlama ve disiplin açısından. Talepkar ebeveyn modu kişiden altından kalkamayacağı çok fazla şey bekler ve disiplinli bir şekilde çok fazla görevi yerine getirmesini ister. İşte burada başarı odaklı mesela bir talepkar ebeveyn modu var. Örnek, hırslıdır ve aralıksız çalışır, nefes almaz, işkoliktir ve bununla övünür. En erken saatte işe geldiğini söyleme ihtiyacı duyan, hiç uyumadan üç saat uykuyla iş, iş yaptığını ifade eden, sürekli takviye ilaçları alan e, insanların tavrı bu işte. Hırslıdır ve aralıksız çalışır, İş dışında başka bir ilgi alanı yoktur. Tükenmişlik sendromu yaşama riski yüksektir. Peki kendi, kendi eleştirebilmek açısından sağlıklı yetişkin moduna sahip bir insan. Tabii mutlu çocuk modu da baskın bu insanda. Onu da yine söyleyeyim, bunlar paralel. Kendini eleştirebilir ama bu nedenle kendisinden nefret etmez. Veya başkalarının eleştirisinden de zaten rahatsız olmaz. Çünkü bilir kendisi. Kendi bilen insanın başkalarının söylediklerinin kendisi açısından belirleyici bir yanı yoktur aslında. Veya işte yok sayıldığı bir ortamda olduğunu düşünelim. Fakat bu onu öyle değerlendirmeyebilir. Ama sende eğer bu sıkıntılar varsa, var olmak için başkalarının onayına ihtiyacın varsa ve bir şekilde anlaşılmayı çok üst e, seviyede tutuyorsan kendi açından, o zaman herhangi bir ortamda sana en ufak bir e, dışlayıcı bir davranış seni e, tetikleyebilir. O yüzden o eleştiriyi şey yapmaz, e, kabul edemez. Ama eğer yetişkin modun varsa sağlıklı bir şekilde bu eleştirilerden veya kendini eleştirmekten uzak durmaz. Örnek, zayıf noktalarının farkına varır ve bunlar üzerine çalışır ama bu yüzden kendisini değersiz bulmaz. Çok önemli. Peki uyum bozucu modda ne olur? Cezalandırıcı ebeveyn modu kendine olan eleştiriyi abartır. Kendinden nefret eder. Kendine koyduğu yasaklarla kendi kendisini aksatır. Yani cezalandırıcı ebeveyn modu olan insana sen eğer bir birim bir şey söylersen negatif olabilecek, o onu on beş birim olarak algılıyor. Ve bu onu kendisinden nefret ettiği için zaten kendi beğenmediği için onu kendisini daha kötü hissetmesine oluyor. Örnek, kendine ait bir zayıflık görür görmez kendini değersiz bulur. Zaten bunu arıyor cezalandırıcı ebeveyn modu olan. Keyif eğlencenin dozunu kaçırmaz. Sağlıklı yetişkin modunda keyif eğlencenin önemli olduğunu ve her zaman disiplinli olması gerekmediğini bilir. Ama sosyal olarak kaldırı, kaldırılabilir çerçevede kalır. Örnek, bazen lüks yerlerde yemeğe gider veya sadece hevesi için yeni ayakkabılar alır ama banka hesabı artıdadır. Peki uyum bozucu ebeveyn modu olanlar disiplinsiz, dürtüleriyle hareket eden şımarık çocuk modu başkalarını veya uzun vadeli olumsuz sonuçları göz önünde bulundurmadan kendi ihtiyaçlarını karşılar. Örnek, banka hesabı eksideyken sık sık kendine yeni giysiler almak. Yani ayağını yorganına göre uzatmaz. Dolayısıyla gördüğün gibi o kadar büyük bir fark var burada. Ee, öfkenin ifade biçiminden de bahsedelim. Sağlıklı yetişkin modunda öfkesini ifade eder. Sağlıklı öfkedir bu zaten. Ama bunu sosyal olarak kaldırılabilir şekilde yapar. Yani başkalarını rencide etmez, başkalarını dışlamaz, başkalarını hakir görmez. Haklı dahi olsa haksız duruma e, geçmez. Örnek, arkadaşını kenara çekerek kendisine neyin kızdırdığını nesnel şekilde bildirir. Valla ben bunu her ortamda yapabildiğimi söyleyemem. Dolayısıyla ben sağlıklı yetişkin modu zaten yüzde yüz oturmuş bir insan olduğunu da düşünmüyorum. Bunu da buradan söylemiş olayım. Uyum bozucu modlar, kızgın çocuk modu kontrolsüz şekilde patlar ve ciddi izler bırakır. Öfkede kızgın çocuk modu tabii devreye giriyor. Örnek, uzun süren bir anlaşmazlık sonrası partinin ortasında aniden patlar. Hiç umulmadık yerlerde. İşte bunlar çok zor. Peki duygulardan kaçınmaya da bakalım. Sağlıklı yetişkin modu olan insan kaçınmayı bir strateji olarak kullanabilir. Ama abartılı kaçınma nedeniyle önemli ihtiyaçlarını engellemez. Bu e, zor duygularla başa çıkma e, modlarında e, kaçınma vardı, e, teslim olma vardı, bir de aşırı telafi vardı. Kaçınabilir, kaçınmak, bu başa çıkma modları bazen çok faydalı. Onu zaten o bölümlerde söylemiştim. Ama abartılı kaçınma nedeniyle önemli ihtiyaçları engellenmez. Dolayısıyla abartılı bir kaçınmaya girmez. Örnek, normalde duygularla ilişki içindedir. Ancak iş yerinde kötü bir gün geçiriyorsa ve bu nedenle ofiste dolaşıp bağırıp çağırma ihtimali varsa kendi içine çekilebilir. Yani sorun çıkmasın diye aslında kendi alanını sıkıntılı bulduğu ortamdan uzaklaştırmayı becerir. Peki uyum bozucu modda olan insanlar zorluklarla kaçınarak başa çıkma modunda kişi her türlü duygudan kaçınır ve bunu yaparken önemli ilişkiler, tecrübeler ve gelişmeleri engellemiş olur.
Yani zorluklarla baş edemeyeceğini düşündüğü için onlardan kaçınan insan aslında yalnızlığa doğru kendisini mahkum eden bir tavrı e, benimsemiş olur. Örnek, eleştirilme korkusu nedeniyle her türlü ilişkiden mesafelidir. İlişkisinde mesafelidir. Arkadaşlarına ve, ve güvenilir dost canlısı insanlara karşı da öyledir. Kimseye güvenemiyor çünkü zaten. <clears throat> Ben şöyle bir şeyi bir daha tekrar için son cümle e, olarak söylüyorum. Güçlü bir sağlıklı yetişkin modu için çocukken çok önemli işte bu. Sevilmeye layık olduğumuz, kendi ihtiyaçlarımızın karşılanmasında hakkımız olduğunu hissettirilmiş olmamız, alay edilmeden veya cezalandırılmadan duygularımızı dile getirmemize izin verilmiş olması, bağımsız olabilmiş ama bununla birlikte sınırlarımız olduğunu fark etmiş isek biz sağlıklı, güçlü, sağlıklı bir yetişkin moduna sahibiz demektir. Bunu böylece özetlemiş olayım. Kendine çok iyi bak. Sorularını, görüşlerini her zaman bekliyorum. Bence çok önemli bir seri bu, seriydi bu. Bu seriye belki başka bölümüne eklerim. Ama sonra yapacağım bunu. Çünkü artık yeter. Başka ara bölümlerle aslında farklı düşüncelerimi seninle paylaşmak istiyorum. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.